Samsun'da eşi evi terk eden şahıs evinin beşinci katındaki balkonuna çıkarak çocuğunun getirilmesini istedi. Olay Canik ilçesi Karşıyaka Mahallesi Ay Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre eşi üç ay önce yedi yaşındaki çocuğu da yanına alarak evden ayrılan adam evinin beşinci katındaki balkona çıkarak intihara kalkıştı. Olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İntihara kalkışan adam polisten çocuğunun getirilmesini istedi. Polisin ikna ederek aşağı indirdiği şahıs polis aracı ile emniyete götürülürken evlat için her şey farz dedi.
Evlat için her şey farz.
Hadi arkadaşlar, haydi. Haydi.
Evlat için her şey farz.